Bir dakika arkadaşlar. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyun oynayacağız. Oyunumuzu oynamadan önce bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Yani bir tane zor seçim diye bir video yüklemiştim. Ondan sonra en iyi kanal falan yazmışsınız. Bu beni gururlandırdı ama siz belki beni en iyi kanal olarak görüyor olabilirsiniz ama ben kendimi o kadar da öyle görüyor olmuyor olabilirim. Neyse. Ne videomuza geçelim. Yani benim en iyi kanal olmam için daha bir sürü yolum var. Daha hiç olamam belki. Şimdi 3 top yere indir diyor. 1. Tamam. Sen buraya değil de döndürelim be. Nereden gelecekler? Ha, şuradan gelecekler. O zaman seni hemen şuraya şöyle döndürelim. Daha dur, kenardan sıksın bu. Döndür, döndür, evet. Bu burada. Şimdi bir tane daha indireceğiz. Nereye gitti o? Ben bir tane daha koy dedim. Alo, ben bir tane daha koy dedim. Tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ha tamam, buradaymış. Şu da şöyle döndür diyelim. Dönmüyor lan bu. Bak oyun dondu galiba, bilmiyorum. Döndür diyorum, dönmüyordu. Hah, döndü. Döndür bir kez daha. Döndür ve döndür. Bir tane de tam şöyle şuradan karşıya bakar vaziyette bir tane yerleştirelim. Dur la dur. Ben oraya koymamışım. Yerleştir. Döndür. Yerleştir. Alo.
O sırada ben de şunu alayım. Merhaba, sen burada ne iş yapıyorsun? Aa, dönüyor lan bu. Işınlan diyor. Ha tamam. O zaman ben ışınlanmıyorum. Savaş diyelim direkt. Başla. Onu öldürürsünüz. Öldün sen. Nasıl ölmüyor lan bu? Çay diyelim. Üste çık oğlum, ben neden bu kadar aşağı inmişim lan? Şimdi şuradan toptan bir tane böyle tam karşılarına. Burada ne kadar uzak olursa o kadar iyi. Dur şunda dur. Bak dur. Çünkü o kadar fazla vurabiliyor. Tamam, yerleştirelim. Bu neden buraya bakıyor? Dur, bu neden oraya bakıyor? Tamam neyse. Döner herhalde o ya. Şimdi bir savaş daha yapalım. Bunu kazanacağız. İnanıyorum. Zombi geçme lan. Geçme. Hadi ve öldü. Tekrar savaş diyelim. Bu sefer daha güçlüler gelecek. <laughs> Evet. Evet. Bunda kazanamama ihtimalimiz var. Bu ne? Şu küçüğü de vurun lan. Ay şuna vurun. La şuna vurun.
Kapat diyelim. Dur, sonraki için ne kadar istiyor? 500. O zaman ben birazcık daha şundan kurayım. Bir tane de şunu bir tane daha koyalım. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Bir tane daha yapalım. Buradan şunu yerleştirelim. Bir tane daha yapalım. Onu şuraya koyalım. Sonra şunu da yerleştire tıklayalım. Ha, tamam. Arkadaşlar burada birazcık gürültü olduğundan ben başka bir odaya geçiyorum. Şunu da yerleştirirsek. Tamam, bakalım olmuşlar mı? Evet, olmuşlar. Savaş. Başlayalım, başlayalım. Bakalım bu sefer yenebilecekler beni. Alo top, sen neden sıkmıyorsun? Hah, tamam. Şu şeyi geçeriz herhalde. Nasıl %50 gitti lan? Tekrar savaşacağım tabii oğlum. Haydi yan şey. Haydi yan. Haydi haydi. Bunu neden öldüremiyor da bunu? 18 canı kalıyor ve bu geçebiliyor. Kapat şimdi. Onun için 500 istiyor. O zaman inşa... Yok oğlum. Kapat kapat. Savaş 4. dalgada bakalım neler gelecek. Tat tat tara tara tat tat tara tat tat tara tara. Onu öl artık, öl öl. Hocam lan nereye girdim ben?
Bu sefer 100 verdi. Tekrar. Seni tokatlayacağım. Tokatlayacağım seni. Horse, horse, haya, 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 haya. Öldürürüm lan seni, gelme. Allah Allah. Bir kez daha savaştığımızda olacak galiba. Ya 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 ya, ölün ölün ölün. Bu da hoş uy. Bu zamanı kapatalım da löp löp dansı yapmaya başlayalım. Dur bir diğer adalara da bir bakmak istiyorum. Bunlar da o sırada savaş versinler. Ben de Hikoko'nun adasına gideyim. Bu adam ne yapmış? Ne yapmış oğlum bu adam? Tamam, bu adam kıskandım ben. Gidelim başka bir adama. Ana ada. Ana ada böyle bir yer. Shop. Tekrar savaş. Oley 71'i tapınak. Ha bunlar bize tamam, satın al, satın al. Tak. Tamam, daha fazla canı olacak sanırsam. Buradan içeriye girebiliyor muyum? Ya. İzle. Neyse ben de benim adama gideyim de bir şeyleri falan yükselteyim yahu. Ama bir şey daha güçlü. Tamiri 14 kat. Bir adamı döndürelim. Kapat. Ben inşa etten bir tane daha toplayalım. Ya da yo. İptal diyelim. Bazı şeyleri silelim. Şimdi şunu sel yapalım. 6 lira. Bir şunun tekini satarsak. Hayır, olmuyor. O zaman şuraya koyalım yine. Ve şunu direktmen şunun şeyine koyalım. Bir tane daha koyalım. Daha nereye koyalım? Şuraya. Dur şunu yerleştirelim de. Tamam maksimummuş zaten.
Dur o zaman. Bir dakika, ben şunların yerli... Oğlum ben bunları çift tıklayarak şey yapabiliyorum, kopyalayabiliyorum lan. Paramdan gidiyor ama yine. Şimdi şunun yerine mesela yani şunların önünü kapatırsak ne olur? Evet, taşımak istiyorum ben bunu. Ben neden bunları taşıyamıyorum? İnşa et dersek. Bunu böyle taşımak istersem. Ah, tamam, ben şurayı kapatacağım abi. Yerleştirelim. Şunu taşıyalım şuraya. Ben bunların önünü kapatmak istiyorum. Tamam mı? Şunu şuraya. Bir dakika arkadaşlar, ben şu an şeyi halledeyim. Evet arkadaşlar, zor da olsa zor da olsa yapabildim. Şunu hemen şöyle yine döndürelim. Dur, döndüremedik ha. Başla diyelim. Bak şu ortada bak koyduklarımı şuraya çektim. Evet, işe yarıyor. Etrafından dolanmak zorunda kalıyorlar. Evet. Evet, bu arada kaliteliymiş oyun. Tamam, anladım oyunun taktiğini. Üf ya. Bak 30'da 30 oldu. Eskiden 16 bir şeydi. Hadi lan. Ne kadar nazik. Şurayı bitsin. Bir dakika, bu kaçlık? <laughs> Aa, yendim. Kapatalım bir şunu. Şimdi arkadaşlar şuna çift tıklıyoruz, tamam mı? Ve onu şuraya tık. Ve sonra onu şuraya tıklıyoruz. Yerleştir dediğimizde oraya gidiyor. Dur ama dur, yanlış yere tıkladım. Dur bir dakika. Savunmayı taşı diyorum. Şurayı göster. Şuraya koyarsam. Şöyle çift tıklıyorum. Şunu Hah tamam. Şuraya geldi. Şimdi bunu şuraya çekeceğiz. Yerleştir diyeceğiz. Ha tamam, orası boşluk kalıyormuş. Yerleştir diyeceğiz. İptal iptal. Kapat kapat. Ve hayır, yanlış koyduk. Şunu şöyle şuraya çekemiyorum mu? Tamam. Birazcık zor oluyor ama. Mesela ben bunları eski yerlerine geri koyacağım. Bir dakika, yine bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, birazcık uğraştım, eski haline getirdim. Tekrardan savaş diyelim, başlayalım. Olur. Çekil çekil, gelme. Çekil çekil çekil. Sen de çekil. Hayır küçük, hayır adamlar. Aynen yendik. Tekrar savaş. Şu taktik çok işe yarıyor. Ben buralardan da kapatırsam ne olacak? Ve sanırım oralara koyamayacağım. Vurun vurun vurun. Patlatın şu mini. Minik geçmesin. Minik geçmesin, öldürün. Geçti ya. Hayır. Tekrar lan. Ben pes etmez. Ben pes etmeyi bilir miyim? Uya. Patlasın patlasın, değil mi bu? Parçalayın onu. Bak bu sefer geçme. Bu sefer geçme lütfen. Bak hayır. Geçti ya.
Ne kadar canı var şimdi? Gel. Lan ben inşa etten sadece iki tane daha bir şey almam. A, doğru. Doğru doğru doğru. O zaman evet, kapat diyelim. Sınıra ulaştırdık. Ha, kapat diyelim. Allah Allah. Bunu şunu da şöyle döndürelim gitsin. Ne bakıyorsun kardeş? Başka yöne bak da bana bakma. Evet, bana bakacak şekilde mi ayarlanmış? Evet. Oyunda böyle bir mantığı vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.